Bu kutu ne böyle kanka?
Bu kutu artık senin. Ve gözlerini sakın üstünden ayırma.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Hayatım.
O ne öyle?
Bilmiyorum, polisi arayalım.
Sakin ol ya, belki oyuncak falandır. Hem şaka yapmayı çok sever.
Aşkım bak biraz daha çıktı.
Kadir az önce bana kutudan gözünü sakın ayırma dedi. Biz gözümüzü ayırdığımız için o biraz daha çıkıyor.
Yani bu kutu lanetli bir kutu mu?
Evet. Hemen Kadir'i bulup kutuyu teslim etmem lazım.
Dur ama gözlerimizi ayırmamamız lazım.
Sen gözlerini ayırma, tamam mı? Ben bulup geliyorum. Bir.
Çabuk gel.
Kadir. Nereye kaçıyorsun? Gel ve bu saçma sapan kutuyu geri al.
Sana gözlerini o kutudan ayırmamanı söylemiştim.
O kadar salak değilim. Aleyna bakıyor. Ben seni bulmak için geldim.
O kutuya ilk bakan sensin. O kutuyu sana zimmetlemiştim. O çoktan çıkmıştır. Gözlerini ondan ayırmaman gerekirdi.